Allah sizden razı olsun. İnşallah hayatımızın farklı dönemlerinde gene karşılaşalım, gene görüşelim. Hepinizi Erzurum'a da bekliyorum. Ağlamayacağım demiştim ama ağlamıyorum. Bir şekilde gözümde yaş süzülüyor. Rabbim hepimizin yolunu açık etsin. 2 yılda gerçekten birbirimize çok hakkımız geçti. Ben haklarımı helal ediyorum. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Sayın paşalarım, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Saygı hürmet arz ediyorum tekrar. Sağ olun. Allah razı olsun. Sayın Albayım. Hemşire alıyorum. Arkada göremediğim arkadaşlara hepinize Allah ayağınıza taş değdirmesin. Rabbim yardımcınız olsun. Rabbim korusun. Allah'a emanet. Evet.
Dikkat! Polis merasim mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Sizler de sağ olun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Sizinle kalbim. Hayırlı yolculuklar.